Singapur'un batı, batı tarafında Boon Lay Power diye bir yere geldik. Ee, buranın nasi lemak diye bir yemeği meşhurmuş. Mekan şurası. Şimdi buradan nasi lemak alıp yiyeceğiz. Önünde de saat on bir olmasına rağmen uzun bir kuyruk var. Rudy ile birlikte geldik. Kuyruk şuraya kadar uzanıyor. Biz de, e, girdik kuyruğa. iki bin dörtte en iyi yemek ödülü falan almış. Bayağı meşhur bir yer herhalde.
Ayam set campur hotdog dua.
Nasi lemak diye bir yemek. Şimdi geçelim sıraya. Gelince size yemeği de göstereyim. Şimdi nasi lemak'ımızı aldık. Şöyle bir görüntüye sahip. dört dolar. Bir buçuk dolara da şöyle bir kola aldım. Toplam beş buçuk Singapur doları. O da, e, yüz yirmi lira falan gibi bir şey ödedik şu ikisine. Hemen bir tadına bakıyorum. Kızarmış tavuk, pilav. E, bu pilav, e, Hindistan cevizi yağında yapılmış. Yumurtası var. Az bir şey yumurtasından alalım. Şöyle fasulye yaptığım şeyler de var. Fasulyenin de tadına bakalım. Hmm. Fasulyenin tadı güzel. Fasulyenin tadını beğendim. Bir de böyle sosis gibi bir şey aldık. Ona bakalım şu sosuyla birlikte. Bayağı güzel. Ben beğendim. Ama sos acı. <coughs> Sos acıymış. Spicy. <coughs> Ben hepsini bitirdim. Fena değildi. Asya'dayken, e, yenilebilecek bir lezzet denilebilir. Ama Türkiye'deyken bunu arar mısınız, yer misiniz? Hiç sanmıyorum. Benim bu yemeğe nasi lemak, chicken, e, tavuklu nasi lemak on üzerinden yedi veriyorum.
Yani Asya'dayken hayat kurtarır. Türkiye'deyken de aramayacağınız bir yemek olur. Bakalım başka neler yiyeceğiz. Devam ediyoruz. Singapur lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz. Şöyle bir restorana geldik. Hainanese Chicken Rice. Buranın Chicken Rice'ı meşhurmuş. Şimdi Rudy ile birlikte geldik buraya. Rudy siparişimizi verdi. Fiyatlar da şöyle yedi buçuk dolar, beş buçuk dolar gibi. Bizim menümüzde bu şekilde tavuğumuz, pilavımız, şöyle bir çorba var. Soya sosu ve acı sosuyla birlikte. Şimdi bir başlayalım bakalım nasılmış. Firstly soup. I will taste.
No, you take this. Take a bit of this.
Önce çorbanın tadına bir bakalım. Bu sebze çorbasıymış. Hmm. Delicious.
Oh, this one also.
Çorba güzel. Sebze çorbası seviyorsanız akarı var. Sıradan bir çorba. Şimdi sadece bir pilavın tadına bakacağım. Bu pilav bizim pilavlara benziyor. Bir de tavukla birlikte deneyelim. Şöyle az bir şey sostan da alalım. Hmm. Tavuğun tadı da harika. Ama bir sıkıntı var. Şu sos baya baya acı. Şimdi ben yemeğimi bitireyim. Ondan sonra devam edeceğiz. İki tane chicken rice söyledik. İki tane kola söyledik. Hepsini de tam bitiremedik. Bunların yanında çorba da geliyor. Çorbayı da bitiremedik neredeyse. Az bir pilav kaldı. Bir iki parça tavuk kaldı. Bu yediğim chicken rice dün yediğime göre biraz daha iyiydi. Buna puanım on üzerinden sekiz. Eğer gelirseniz chicken rice da Asya'da sizin hayatınızı kurtarabilir. Aç kalmazsınız. Şu gördüğünüz iki chicken rice, iki kola, çorbayla birlikte yirmi dolardan az ödedik.
Gelirseniz Chicken Rice da sizin seçeneklerinizden birisi olabilir. Singapur lezzetleri devam ediyor. Şimdi şöyle bir mekana geldik. Yemek kortlarının olduğu bir yer. Bir teh tarik çayından söyledik. Bir de şöyle kızarmış muzumuz var. Ee, ilk önce şu teh tarığın bir tadına bakmak istiyorum. Teh tarığı daha önce Malezya'da da denemiştim. Bayağı hoşuma gitmişti. Teh tarik bayağı iyi. Bir de muzun tadına bakalım. Kızarmış muzda böyle muz tadını alıyorsunuz ama böyle çok arkadan geliyor. Çok bir muz tadı yok. Üstünde kızartmak için e, buladıkları şeyin ufaktan bir kıtırlığı var. O da hafif tuzlu, e, tatlıdan daha çok tuzlu bir tat alıyorsunuz. E, çok tercih eder miyim bilmiyorum ama yenir. Bir atıştırmalık olarak çok da tercih edeceğim bir şey olmaz ama yenir. Hemen videoyu kapatmadan bunların kendimce puanını da vereyim. Teh tarik favorim. Teh tarığı kesinlikle denemelisiniz. Malezya'da, Singapur'da, nerede olursa sekiz buçuk. Kızarmış muza da yedi veriyorum. Çok arayacağınız bir lezzet olacağını sanmıyorum. Yenir. Yani bizim alışık olduğumuz muz tadından biraz farklı. Şimdi müsaadenizle ben şu teh tarığımı bir içeyim. Şöyle bir mekana geldik şimdi. Mei Heong Yuen Dessert diye. Sipariş ettiğimiz şey de bu. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Cendol, right? This one is cendol.
Seven. Huh? Cendol. No, no, cendol.
Cendol. Which one? G- green one.
Yeah, that's cendol.
Şu yeşil olan şey cendolmuş. What is this?
Uh, mango, pomelo, sago. Mango.
Mango.
Uh, this is pomelo.
Pomelo.
Sago is the all the small small things is sago.
Sago.
Yeah.
Ee, mango, pomelo ve sago diye üçünün karışımı olan bir şeymiş bu. Ee, what is this? Bean.
Uh, this is uh no nut. Nut. This is palm sugar.
Bir de şöyle bir palm şekeri geldi.
Palm. Palm sugar.
Bunları
Palm sugar is from Malaysia. So you need to pour this. Yeah.
This is already sweet or we need palm sugar?
Don't care. Let let have diabetic. Yeah.
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi tadacağız bakalım.
Okay.
How to eat?
Huh?
How to eat?
Scoop, put in your mouth. No, you try this first. You try this first. This one? Like that. Just scoop.
Şimdi şu mangolu şeyden. He. Şöyle bir karıştırmamız gerekiyormuş önce.
Okay, delicious. Fucking delicious.
Really?
Yeah.
Rudy çok lezzetli olduğunu söylüyor. Bir de ben bakacağım. Oo. <laughs> Bu gerçekten şu ana kadar yediğim en iyi şey. The best one until now.
Take it.
Bu mangolu şeyi gerçekten beğendim. Bir de şu What is this name? Cendol, Cendol and Cendol Ice.
Cendol ice.
Şimdi hepsini karıştırıp
Yeah, this is uh is a is a kind of like uh fruits.
şöyle çorba yaptım. Bir bakalım tadına.
It's nice, don't worry. All these are delicious, I know.
Delicious. Bu dondurmayı da beğendim. Ama şu mangolu şey benim şu ana kadar Singapur'da yediğim en iyi şey oldu. Favorim o oldu. Şu dondurmadan biraz daha bir tadını anlamaya çalışalım.
Perfect.
This one perfect.
Finish it. It's yours.
This is good. But this one perfect.
So this one, <laughs> put more palm sugar.
Yeah.
<laughs> That's how the way you eat it.
Tatlarına baktım. Şunların puanını da söyleyebilirim size. Şu tatlı olarak Cendol Ice Cream'e vereceğim puan altı buçuk yedi. Şuna vereceğim puansa dokuz. Bunu gerçekten beğendim. Şu ana kadar ee, Singapur'da yediğim en iyi şey buydu. O da büyük ihtimal mangonun lezzetinden dolayı. Mango bayağı lezzetli. Şimdi şu mangolu olanı bitireceğim. Bunu da Rudy bitirecek. Bitirirse bilmiyorum. Onun da şeker hastalığı var. Hepsini bitiremeyebilir ama ben bunu bitireceğim. Singapur'da lezzet tadımlarımız devam ediyor. Şu an iki bin, iki bin on altıda Michelin rehberine giren bir coffee shop'a geldim. Ee, coffee shop. Ee, The nineteen fifties Coffee. bin dokuz yüz ellilerin kahvesi. Şimdi buradan e, Rudy ve kendime birer kahve alacağım. Rudy limonlu soğuk çay istedi. Ben de bir sütlü kahve alacağım. Soğuk. Bir tadalım bakalım nasılmış.
İçeride çok yaşlı bir teyzem çalışıyor. Bir de çok yaşlı bir amcam çalışıyor. Gerçekten bin dokuz yüz ellilerden fiyatlar da uygun. Soğuk kahve bir seksen dolar, kırk lira. Soğuk çay da yine bir seksen, o da kırk lira. Türkiye'den ucuz. Biz şu an Chinatown'dayız. Tabii Chinatown'da fiyatlar Singapur'un geneline göre biraz daha uygun oluyor. Amcam hijyene özen gösteriyor. Gitti orada açacağı yıkıyor harbiden. One ice milk coffee, one ice lemon tea.
I milk coffee, what I milk coffee?
Ice milk coffee, ice coffee milk.
Ice coffee ah. Ice coffee lah. Ice coffee and lemon tea lah. Ah.
Ice coffee and lemon tea. One, one ice coffee, one lemon tea.
好了好了好了好了好了。
Okay.
Coffee lemon tea. Three sixty. Three dollars sixty cents. 开车呀，呃，给我比你，别罗莉跑。
Okay, thank you.
来放你。
Take away one coffee, one coffee. Oh, no sugar.
Thank you so much.
Lemon tea ah.
Okay.
Coffee ah.
Okay, thank you. Michelin yıldızlı kahvemizi aldık bakalım. Sütlü soğuk kahve. Hmm. Kendiliğinden şekerli. Şöyle bir karıştıralım, birazcık soğusun. kırk liraya tadı gerçekten çok güzel. Bunu kesinlikle denemelisiniz. Buna da şimdiden dokuz puanı yapıştırdım bile. Mekan şurası. Amcam birazcık sinirli, teyzem çok güler yüzlü. Kahve dokuz puan. dokuzu hak ediyor. Really delicious, really good.
Devam ediyoruz. Cheers. Singapur yemek turumuz son hız devam ediyor. Şimdi şurada gördüğünüz üzere Hacı Kadir yemek zincirlerine geldik. Hacı Kadir Food Chains. Ee, we, e, buraya geldik. İngilizce ile karışıyor arada. Ee, Sup Tulang Merah diye bir şey deneyeceğiz. Şunu deneyeceğiz. Şimdi sipariş verdik, bekliyoruz. Şimdi siparişlerimiz geldi. Hemen size gösteriyorum. Bu Tulang Merah dedikleri e, kemik ili, iliğini emeceğiz galiba bunun. Ekmeğimiz var. Burada ilk defa ekmek görüyorum. Bir de şurada bir dry noodle'umuz var. Kuru noodle'umuz var. İçecek olarak da şeker kamışı suyu aldık. Hemen taksimimizi yapalım ve tadına bakalım. Çok merak ediyorum. Let's start. How to eat? <laughs> With hand. Elle yiyeceğiz. Elle yememiz gerekiyor. Elle yiyeceğiz bakalım. Hemen. Evet. Hot. <laughs> Hemen ufak bir parça aldım. Hmm. Hemen bir de suyuna banalım. Delicious. Harika. Gerçekten.
Then you can try this. Now,
Ya ya ya. Şuradan bir parça daha alıp tadına bakıp ondan sonra bir de şu noodle'ı deneyeceğim.
you don't worry, your hand gonna be messy.
Ya ya ya. Bunu gerçekten beğendim. Bu kırmızı renk neyden geliyor merak ediyorum. Um, how is uh, the color is red? Sadece gıda boyası ekliyorlarmış. O yüzden rengi kırmızıymış. Yoksa e, rengi kırmızı değilmiş bunun. Haşlanmış incik.
Then
Hmm. Ben dana eti sanıyordum ama kuzu etiymiş. Kuzu incik yiyoruz. Ona hemen puanımı veriyorum. O dokuzu hak eden bir şey. Şu ana kadar mangolu o tatlıyı beğendim. Ona dokuz vermiştim. Buna da dokuz veriyorum. Şöyle bir dry noodle geldi. Bir de bunun tadına bakalım hemen. Bu birazcık bekledi burada. Soğumuştur ama hemen bakıyorum.
Bundan sonra bu o kadar da iyi gelmiyor açıkçası. Birazcık yumurta, birazcık noodle, birazcık da sebzesiyle birlikte hemen atıyoruz ağzımıza. Böyle üçünü karıştırınca tadı biraz daha iyi geldi ama bu noodle'a puanım yedi. yedinin üstüne geçemez.
You like it or you don't like it?
This is mine.
You like it or you don't like it?
<laughs> After this, <laughs> you know. Noodle'a yedi veriyorum. Bir de şu şeker kamışının tadına bakalım. Şeker kamışı e, YouTube'da videolarda hep görüyordum. Diyordum ki şunu bir gün içeceğim. Tadını merak ediyordum. Tadının güzel bir şey olacağını da tahmin ediyordum ama yani hiç de arayacağım bir şey değil. İçilir mi? İçilir. Ama yok ya, Coca-Cola. Buna bu da yedi buçuk alır ya. yedi buçuk veririm buna da. yedi, yedi buçuk.